Merhaba sevgili anne babalar. Ebeveynliğimizde çocuğumuza yaklaşımımızda büyük anneler ve büyük babalar ne kadar etkililer? Yaptıklarımıza ne kadar etkili oluyorlar? Olumlu veya olumsuz. Gelin bu konuda biraz konuşalım. Ebeveynler olarak emek sarf ediyorsunuz. Pozitif ebeveyn olmak istiyorsunuz. İletişimi doğru kullanmak, eski ebeveynlik stillerinden daha uzakta bir yerde ebeveyn olmak ve çocuk yetiştirmek istiyorsunuz. Bunları yaparken aklınıza anneniz, babanız, kayınpederiniz, kayınvalideniz farklı farklı çocuğunuza yaklaştığında nasıl bir etkisi oluyor? Benim bu yaptıklarımı bozuyor mu diye sorular soruyorsunuz zihninizden. Bazen bunları geçiriyorsunuz. Zihninizden geçen bu düşüncelere ek olarak aynı zamanda gözlemlerinizle moraliniz de bozulabiliyor. Benim yaptığım bozuluyor, bu bizim yaklaşımımıza ters düşüyor diyorsunuz. Ancak onlar anneniz, babanız ve onlara olan saygınızdan belki de bir miktar sesinizi çıkaramıyorsunuz. Peki bunlar çocuğunuzu nasıl etkiliyor? Bunların direkt etkisinin haricinde son bir faktör daha var. Moralinizin bozukluğu da yine ebeveynliğinizde bazı yansımalara neden oluyor. Ben Pozitif Ebeveynlik kitabımda Büyükanneler, Büyükbabalar bölümünde çok en çarpıcı cümleleri yazmıştım. Neydi o örnekler? Biz seni koltuğa koyardık, oracıkta öyle durur, ağzını açmazdın, çok usluydun sen. Bizi hiç üzmezdin, hiç taşkınlıkların olmadı, sessiz sedasız otururdun. Biz misafirliğe gittiğimizde rahat ederdik. Hapur hapur yemeğini yerdin, daha havada kaşığa ağzını açardın. Hiç yemek sorunu yaşamadık. Bunun gibi cümleleri örnekleriyle de hatırladığınızda şimdi size iyi gelmeme kısmında neyi örneklediğimi fark etmişsinizdir. Bunlardan gerçekten sıyrılmanın tek bir yolu var. O da bilimsel bilgilere sığınmak. Bilimsel olarak pedagojide biliyoruz. Anne baba çocuğun üzerinde maksimum etkide ve en büyük oranda, yüzdesel olarak en büyük oranda etkili olduğumuz bir konuda sadece büyük anne büyük baba değil, öğretmen, bakıcı gibi diğer üçüncü, dördüncü kişilerin hiçbiri sizin kadar etkili, iz bırakan, yaptığınızı bozan olamayacak. Burada önemli olan sizin anne baba olarak çocuğunuzun zihnindeki figür haliniz, birbirinizi destekleyiciliğiniz, strese girip birbirinizi eleştirmemeniz. Büyükler devreye girince aile sorunları da devreye giriyor. Aile iletişiminin önemli bir parçası onlar. Aynı zamanda çocuğunuza verilen sevginin de önemli bir parçası. Sevgi kısmını güzellikle kabul edeceksiniz. Memnuniyetle çocuğunuz adına bir fayda olarak, bir vitamin gibi alacaksınız. Strese karşı kendinizi korumaya alıp bu konularda negatif düşüncelerinizi sizin ebeveynliğinizi sabote etmesine izin vermeyeceksiniz. Çünkü izin verecek kadar bir yüzde oluşturmuyorlar. Öyle bir kuvvetleri sizin kadar yok çocuğunuzun üzerinde. Sizin bir yaptığınızı bir büyük ebeveynin bozması için 10 kere 20 kere yapması, sürekli yapması, sizin o ortamda çok az bulunmanız, akşamları, hafta sonları bunları düzeltmemeniz vesaire gibi çok dengesiz bir durum gerekir. Bu dengesizliğe zaten izin vermezsiniz. Her şeye rağmen bir takım dengelerin bozulduğunu hissediyorsanız da en fazla yapacağınız nedir? Ebeveynlerinize, büyük anne, büyük babaya güzelce sınır koymanızdır. Güzelce sınır koymak derken anneciğim, babacığım lütfen biz bunu aile kararı olarak, anne baba olarak aldık. Bu kadar, bu kadar buna izin veriyoruz. Sizden de olabildiğince uymanızı rica ediyoruz demeniz yeterli. Bu güzel bir sınır koyma çizgisi ve cümlesi. Çok fazla da kimsenin üzerine gidemeyiz. Çok kesinlerle, hayırlarla konuşursak onlar da ufak tefek kaçamaklar yaptıklarında kızgınlık yaşarız. Çocuklarımız bunlara şahit olabilir. Halbuki çocuklar gerçekten kiminle hangi sınıra sahip olduğunu biliyor. Nereden biliyoruz? Okulda farklı davranıyor, evde farklı davranıyor. İyi sınır koymadığımızda öğretmeni diyor ki her kurala uyuyor. Biz de diyoruz ki biz de bunlara uymuyor diyoruz. O yüzden çocuğunuz da bilecek anneannenin, babaannenin yanında biraz bu tip ufak tefek kaçamakları yapabildiğini, ama biz evimizde buna uyuyoruz. Şimdi sen bugün biraz bunu fazla yaptın deyip ne yapacağız? Hem sınırımızı çocuğumuza hatırlatacağız hem de yapabildiğimiz kadar büyük anneye, büyük babaya hatırlatacağız. Bunların genel olarak yeterli olduğunu biliyorduk. Sizlere burada hatırlatmak istedik. Çok uçlarda şeylere izin vermezseniz orta noktalarda bu şekilde çocuğunuzun psikolojisi ve kendi psikolojiniz için buluşabilirsiniz. Büyük anneler, büyük babalar unutmayalım. Eski dönemin anneleri, babalarıydı. Ne yaptılarsa onlar da onu görmüşlerdi. İyi niyetleriyle yaptılar. Torunlarına da iyi niyetleriyle yapıyorlar. Nazikçe, onların yaşına uygun şekilde, çok da değişeceklerini fazla ümit etmeden sınır ve hatırlatmaları yapmanızın size iyi geleceğini düşünerek bu videoyu hazırladım. Yorumlarınız, sorularınız olabilir. Tamamlamak için buradayım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.